Bak C Ceyhun... Allah Allah.
Şehriban Hanım.
Aa Muhtar Bey nasılsınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Yoğunuz efendim. Seçimlere start verdik. Malum harıl harıl çalışıyoruz. Bu arada size çok iyi bir iş teklifi var.
İş mi? Ne iş ayol? <laughs>
Evinize reyting cihazı aleti takmak istiyorlar. Ne dersiniz?
Cihaz mı takacaklar?
Ablacığım isminizi ve adresinizi çok gizli tutacağız. Şirketimiz denek olarak sizi elli plus seyirci için örnek bir model olarak seçti.
Ah, Allah razı olsun, sağ olsunlar. Da oğlum bu reyting nasıl ölçülüyor ben hiç anlamıyorum ya.
Sizin gibi binlerce deneyin evinde bu cihazdan var. Siz neyi izlemek istiyorsanız onu izliyorsunuz, biz gelip ölçüyoruz.
Aa, ha bu alet olmadan olmuyor mu, ölçülmüyor? Ben de zannediyorum ki ben açık tutarsam sevdiğim diziyi reytingi çok olur, kaldırmazlar diye izliyordum öyle. Demek öyle o ölçülmüyormuş.
Siz artık yüz binleri temsil ediyor olacaksınız Şehriban Hanım. Bütün dizilerin kaderi biraz da sizin elinizde.
Ha, ha ben izlemezsem yayından kalkacak öyle mi? Ay yazık be. Bak üzüldüm ben şimdi. Üzüldüm. Öyle reytingi düşük olunca patır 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 kaldırıyorlar dizileri yanına. Ama arka tarafta çalışanlar onları düşünüyorlar mı? Düşünmüyorlar. Orada bir sürü çalışan var. Kışın ortasında diziyi kaldır. Çoluğu çocuğu var insanların. N- ne yapacaklar kış ortasında işsiz güçsüz?
Maalesef rekabet piyasası efendim. Yani bir karne olmak zorunda. Ne diyorsunuz?
Ee, bir oğluma sorayım ya. Ee, ben anlamıyorum bu işlerden. Bir danışayım.
O zaman telefon jokeri. Hatta biz anlatalım oğlunuza, şuradan hoparlöre bağlanalım.
Komiser benim oğlum hep operasyonlarda. Operasyonda değilse açar, çok çalışıyorlar.
Şunlara bak ya. Oh. Oh harika. Oh. Oh biraz da burada. Oh.
Ceyhun.
Anam benim be.
Ceyhun annem.
Anam benim be. Yavrularım benim. Şunlara bak ya.
A, a, ananım ben senin. A, annen Şehriban yavrum. Ee, Ceyhun bize alet takacaklarmış. Ee, reyting e, taktırayım mı oğlum?
Şehriban Hanım herhalde biz yanlış yeri aradık.
Yok oğlum yazıyordu ya oğluşum Ceyhun diye. Doğru aradık.
Garip garip enteresan sesler geliyor da herhalde müsait değil.
Sapık. Sapıktır bu. Arama bir daha bizi.
Genelde sapıklar arar ya, hani biz aradık şu, şu anki durumda.
Çağdaş sapık bunlar, onların ne yapacağı belli mi olur? Nişanlı oğlum benim ev, evlenecek e, zaten yakın. Takalım.
O zaman biz formu dolduralım.
Dolduralım. Ya Fatmiş'cim getirdiler cihazı taktılar işte bize. Bundan sonra Türkiye'nin dizi piyasasına biz etki edeceğiz senle ben.
E kız aç biraz sesini de diziyi duyalım.
Olmaz, Ceyhun uyanır.
Ha, görevde çok yoruldu herhalde.
Ha, görevde yoruldu. Biliyorum ben onun görevlerini.
Bugün sevgililer günü. Derya ile bir şey yapmayacaklar mı?
Yaptılar. Yaptılar yapacaklarını Fatmiş'cim. Ah benim oğlan az değilmiş. Ne yere bakan yürek yakanmış.
Ya ben bunu hiç beğenmedim. Şunu bir değiştirsene. Hikayesi çok ağır ilerliyor.
Değiştireyim kız, değiştireyim. Bize ne? İlk sahneden yakalayamadılar bizi. Kendileri bilirler. Ay kız, ben bunu biliyorum. Öyle bir sarıyor ki insanı, öyle bir sarıyor ki gözünü ayıramıyorsun. Hikayeye bak. Doğumda sen, çocuklar karış. Biri zengin ol, biri fakir ol. Ne konu çıkar bundan?
Ee, çok bunu o zaman daha neler neler olacak bunda ya. Çayları bir tazeleyeyim de geleyim ha.
Hadi hadi.
Hadi.
Kız kimdi bunun adı neydi kız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?